Ali Mehmet Celal Şengör, yirmi dört Mart bin dokuz yüz elli beşte İstanbul'da doğmuştur. Türk yer bilimci, akademisyen ve yazar olan Şengör, yapısal yer bilimi ve tektonik alanındaki çalışmalarıyla tanınmaktadır. Şerit kıtaların dağ kuşakları üzerindeki etkisini ortaya koyarak Kimer kıtası adını verdiği bir şerit kıta keşfetmiştir. Şengör, A B D Ulusal Bilimler Akademisi, Amerikan Felsefe Topluluğu, Rus Bilimler Akademisi ve Sırp Bilimler ve Sanatlar Akademisi üyesidir. Mehmet Fuat Köprülü'den sonra Rus Bilimler Akademisi'ne seçilen ikinci Türk profesördür. iki bin on yılında Alman Jeoloji Derneği tarafından Gustav Steinmann Madalyası'na layık görülmüştür. Fransa, Birleşik Krallık, Avusturya ve Amerika Birleşik Devletleri'nde misafir öğretim üyesi olarak çalışmalarda bulunan Şengör, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Neuchâtel Üniversitesi Fen Fakültesinden Şeref Bilim Doktoru unvanına sahip olmuştur. bin dokuz yüz doksan yılında Avrupa Akademisi'ne kabul edilen Şengör, aynı yıl Avusturya Jeoloji Servisi muhabir üyesi, bin dokuz yüz doksan birde ise Avusturya Jeoloji Derneği şeref üyesi olmuştur. Yine bin dokuz yüz doksan birde Kültür Bakanlığı'nın Bilgi Çağı Ödülünü kazanmıştır. bin dokuz yüz doksan ikide İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesi Genel Jeoloji Anabilim Dalı'nda profesörlüğe yükselen Şengör, iki bin yirmi iki yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'nden emekliye ayrılmıştır.